Of, of kıvamı çok güzel olmuş. Ay. Bakayım, evet tamam. Şimdi birazcık da süsledim. Aysun bayılacak buna ya. Ah benim güzel kızım ya. Ah güzel kızım benim ya.
Nefise, ben bu yeni güvenlik şirketini çok tuttum biliyor musun? Kapı gibi elemanları var. Güçlü kuvvetliler maşallah. Muhteşemler yani insan demezsin. Ne yapıyorsun sen?
Aysun pastasını süslüyorum abla. Baksana çok güzel oldu. İnşallah tadı da çok güzeldir.
Kızım bana bak. Ya sen şu işi yarın yapsan yani yarın kutlasanız. Akşam Mert'in geliş kutlamaları var. Sen hangi birine yetişeceksin ya? Yarın yapın şu işi.
Abla olur mu hiç öyle şey ya? Çocuğun doğum günü bugün. Hem üstelik o da biliyor ama çaktırmıyor işte.
Kız nereden bilecek be bit kadar çocuk doğum gününü? Ben doğum günümü kutladım. Bir tane mum mu üfledim be? Allah Allah. Unuttuk dersin, yarın kutlarsın. Ah geldi. Pasta geldi Nefise. Gelin gelin bu tarafa, bu tarafa. Çek şunu. Heh, koy kardeşim. Aa ne bu böyle ya? <laughs> Anıt gibi maşallah. İnsan yiyecek bunu. <laughs> Hadi güle güle. Aa, kız arabaya bak. Aa, gerçek gibi yapmışlar. İnsanın oturup da pastayı süresi geliyor değil mi Nefise?
Evet gerçekten büyükmüş. Abla ben bu benim yaptığım pastayı senin evdeki buzdolabına koyayım olur mu?
Hayır canım hayır. Hiçbir yere gitmiyorsun. İki dakika şurada pastaya baktım hemen kaçıp gitme. Ben seninle ne yapacağım ya?
Ne var abla, bunu da şurada iki dakika bırakacağım, geri geleceğim.
Kızım, evladım sen anlamıyor musun ya? Ev kalabalık. Herkes tavşan gibi oradan oraya sekiyor. Kimin nereden çıkacağı belli değil. Sen şimdi bu pastayla müştemilata giderken görseler ne olacak ya Nefise? Ha? Kızım az akıl ya, az izan. Ver şunu sen, ben götürürüm, ver. Ver şunu bana Nefise bak. Böyle gözüme ölü balık gibi bakma ya melul melul. Allah Allah. Sanki elinden şekerini aldık ya. Ben götürürüm tamam.
Abla ama benim bu akşam Aysun'un yanında olmam lazım bak lütfen.
Kızım o daha çocuk ya. Ne anlar doğum gününden falan. Bu sene kutlamazsınız, seneye kutlarsınız. Son doğum günü mü bu?
Aa o ne biçim söz abla, ağzından yel alsın Allah Allah.
Üf, pasta bu mu?
Vallahi bildin, pasta bu. İçinden de Lütfü çıkacak akşam.
Ben ne yaptım gene bana patladı bu?
Bir şey yok işte, hazırlıklar falan var ya, biraz stresli.
Benim stresim yok sanki. Neyse.
Ne oldu senin, ne derdin, ne eksiğin var söyle, ben sana yardım ederim.
Yok. Yok canım, olur mu öyle şey? Hem Muzaffer Bey kızar sonra. Bir şey kalmadı zaten, hallederim ben. İyi.
Ha? Fazıl hoş geldin.
Hoş bulduk. Gözünüz aydın Muzaffer Bey.
Eksik olma Fazıl.
Ee nasıl? Güvenlik şirketine gözün tuttu mu?
Gayet iyiler. İçiniz rahat olsun. Güvenlik sistemini de komple yenileyecekler.
Ee, umarım dediğin kadardır. Ee, polislerden haber var mı peki? Bulmuşlar mı ateş edip kaçan aracı?
Tespit etmişler. Yani birkaç gün önce çalınmış bir araba olma ihtimali üzerinde duruyorlar. Ama hala ortada yok. Yani hırsızları arıyorlar.
Peşini bırakmasınlar da.
Eğer bu adamlar bu iş için çaldıysa bu aracı çok sistemli çalışıyorlar demektir. Bu tip adamların muhakkak sabıka kayıtları da vardır. Eminim. Bence bulacaklar bunları. Eğlence başlıyor. Abi bu arada ben e, birkaç saat çıkacağım. Akşam görüşürüz, tamam?
Geç kalma sakın ha.
Aa, yeğenimin ilk eğlencesi ya. Geç kalır mıyım merak etme, amcasız olmaz.
Ben de müsaadenizi istiyorum Muzaffer Bey.
Sağ ol Fazıl her şey için.
Ne demek efendim, ne zaman isterseniz.
Saatiniz çok güzelmiş.
<laughs> Teşekkürler tatlım. Yani güzel olmasa bileğimde işi ne?
Gördüğüm en güzel ayakkabı ve çanta. Bayıldım.
E göremezsin tabii çünkü özel seri. Paris'ten aldım. Şöyle bir bakayım ben sana ya. Bir kalksana ya. Kalk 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 kalk. Şöyle bir dön. Şöyle bir dön etrafında. Aslında var ya tam aradığımız gibi birisin. İnce, uzun. Fotomodellik düşünür müsün?
Fotomodellik mi? Ben mi?
<laughs> Evet. Bak firmamızın katalog çekimleri için senin gibi bir modele ihtiyacımız var.
Benim gibi derken?
Yani ince, güzel vücutlu. Hem çok iyi para kazanırsın. Yani düşünme.
Ne kadar mesela?
Burada bir ayda kazandığın bir saatte cebinde.
Sahi mi?
Evet. Ya biz aslında daha önce bir model bulduk. Bilmiyorum pek içime sinmedi o benim. Öyle vaktimiz kısıtlıydı, alelacele seçtik. Eğer düşünürsen yarın ofise gel.
Sağ olun.
Ama objektiflere alışman için öncesinde bir saat prova çekimi yapılır. Bak bana kesin bir şey söyle. Ben de ona göre ekibime haber vereyim.
Olur. Neden olmasın?
Çok güzel. O halde yarın saat dörtte bekliyorum, tamam mı?